Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kurnaz. Bugün sizlerle birlikte sosyal medyada görmüş olduğum pek de dile getirilmeyen bir konu hakkında konuşacağım. Türkiye'de nasıl Türk vatandaşı olarak ikinci sınıf muamelesi gördüğümüzü göstereceğim. Şöyle bir videoyu izleteyim, size de daha sonra özetleyeyim. Hemen videoyu izleyelim.
Sizin borcunuz gözüküyor. Kısmi süreli sigortalı borcunuz.
Evet. Yani?
Ücretli açabilirim.
Param yok.
Yani sigorta olmadığı için ücretli dışında açamıyorum. İzin vermiyor.
Suriyeliler olabiliyor mu bu iş?
Ya Türk vatandaşısınız.
Türk vatandaşıysam ücret yoksa olamıyorum. Suriyeliler sigortasız olsa olabiliyor mu? Olabiliyor değil mi?
Olayı şöyle size özetleyeyim. Bir Türk vatandaşı hastaneye gidiyor ve hastanede muayene olmak istiyor. Hastanede muayene olmak istediği zaman da kadın diyor ki sizin sigortanız yok. Ondan dolayı sizi maalesef ki paralı muayene edebiliriz diyor. Adam da diyor ki benim param yok diyor. Benim muayene olmam lazım, param yok diyor. Daha sonradan şöyle bir soru yöneltiyor. İşte eğer ben Suriyeli olsaydım buradan muayene olabilir miydim bedava bir şekilde diyor. Herhangi bir sigortam olmadan diyor. Kadın da evet anlamda kafasını sallıyor falan filan. Kendi ülkemizde ikinci sınıf vatandaş muamelesi görüyoruz. Ya ülkenin durumu ne böyle? İnanamıyorum, gerçekten de sinir bozucu bir hal ya. Aşırı fazla sinirleniyorum. Biz kendi ülkemizde ikinci sınıf vatandaşıyız ya. Bunların tek sebebi, bunların gerçekten de tek sebebi malum parti. Yani başka bir sebebi yok. Çünkü burada malum parti böyle şeylere izin vermese bizim ülkemizde böyle bir muamele olmayacak. Bizim ülkemizde biz daha ön planda olmamız gerekirken, yabancılara parayla olması gerekirken tam tersi oluyor abi. Biz ikinci sınıf vatandaş muamelesi görüyoruz. Bazı insanlar oradaki çalışana tepki göstermiş. Onları da gördüm. Ama bu doğru değil. Çünkü oradaki çalışan görevini yapıyor burada. Başka bir şey yok. Görevini yapıyor. Yani buna ne emrediliyorsa onu yapıyor. Aynı şunun gibi. Polise diyorsun ki şu adamı tutukla. Adam tutuklayıp getirir. Başka hiçbir şeye karışamaz. Olması gereken de budur. Ama bunun sorumlusu sadece muallim parti. Yani başka bir sorumlusu yok. Başka birine suç aramanıza gerek yok. Bazı insanlar orada yükleniyor. Buna hiçbir gereği yok. Dediğim gibi aşırı fazla sinirim bozuldu bu olaya. Tepkimi de koymak istedim. Sosyal medya postunu da aşağıda bırakacağım size linkini. Oradan siz de ulaşabilirsiniz. Orada yorum yazabilirsiniz. Beğenebilirsiniz. Daha çok insana ulaşsın diye. Bana ait bir gönderi de değil bu arada, söyleyeyim. Tepkinizi gösterin abi. Gösterin ki böyle kalmayalım. Çünkü bu devlette ne kadar tepki gösterirsen o kadar işlev oluyor. O kadar çalışılıyor. Bu her zaman böyle oldu. Görüşmek üzere. Bay bay.